Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim ne biliyor musunuz? Bugün sizlerle paylaşmak istediğim patlıcanlı gözleme. Şimdi ben pazardan şöyle patlıcan almıştım. Bakın çok güzel minnak minnak, bu çekirdeği olmasın diye. Çekirdeklerini sevmiyoruz fazla ya. Şöyle çekirdeği olmaması için küçük küçük patlıcan almıştım. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Sizlerle beraber şöyle küçük küçük doğrayayım. Küçük küçük doğradıktan sonra tuzlu suyun içerisine alalım. Yani patlıcanlı gözlememizin ilk önce bu aşamasını yapalım. Sonra hamurunu yapalım. İçini hazırlayalım sizlerle beraber. İlk önce içini hazırlayalım. Soğusun. Soğuduktan sonra tabii ki de hamurumuzu yapalım. Hamurumuz dinlenene kadar bu iç harcı da soğur. Sonra hamuru açıp malzemelerimizi ekleyebiliriz. Şimdi bunu küçük küçük küp küp doğrayalım. Önce soyayım, sonra küp küp doğrayayım. Evet arkadaşlar bakın hepsini soydum. Bu tarafa da su aldım. Şu tabağın içerisine su aldım. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Suyun içerisine koyacağım işte. Şöyle. Hatta şöyle suyun içerisine atalım. Bir tane bir tane doğrayalım. Küçük küçük küp küp. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle ikiye böldüm. Gerçekten çok taze patlıcanmış. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Küp küp doğrayalım. Küçük küçük doğrayalım. Hem pişmesi kolay olur hem de gözlemenin içinde daha küçük olması güzel olur arkadaşlar. Suyun içerisine koydum patlıcanları. Şimdi böyle küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın çok güzel patlıcanları küp küp doğradım. Şimdi tuzlu suyun içerisine alıyorum. Bakın şu şekilde bir tane tabak kapatıyoruz. Ve bunu arkadaşlar tuzlu suyu koyuyoruz. Dinlendiriyoruz arkadaşlar. Yani şöyle acısı çıkması için. Bunu böyle duracak. Şimdi birazdan için harcına neler ekleyeceğiz yine sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar şu şekilde yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. Şimdi arkadaşlar iç harcını hazırlıyoruz patlıcanlı gözlememize. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle ne ekliyoruz? Soğan ekliyoruz. 2 adet soğan doğradım.
Soğanlar küçük küçük doğradım. Gözleme yapacağım. O yüzden. Şimdi soğanlar arkadaşlar pembeleşsin. Ondan sonra teker teker bütün malzemelerimi eklerken sizlere göstereceğim. Bakalım nasıl yapıyoruz patlıcanlı gözlememizi. Evet arkadaşlar, burada da bakın şöyle. Şimdi soğanlarımız kavruldu. Şöyle bakın. 2-3 tane kapya biber. Ondan sonra 4-5 adet böyle tatlı biber. 2 tane de böyle jalapeno biber vardı. Onları doğradım buzluktan. Hepsini şimdi buna ekleyeceğim. Çünkü ben biraz acılı olmasını istiyorum. O yüzden ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde acı da. Soğan üzerine bunları, biberlerimi ekledim. Şimdi şu şekilde karıştırayım arkadaşlar. Biberlerimiz güzelce sotelenene kadar karıştıracağım. Sonra teker teker başka malzemelerimizi, patlıcanımızı, başka domatesimizi ekleyeceğiz. Salça eklemeyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde önce güzelce böyle sotelensin. Önce iç harcımızı hazırlayalım. Sonra hamurumuzu yapalım. Sonra gözlemelerimizi pişirebiliriz. Bunlar sotelensin arkadaşlar güzelce. Çok güzel oldu. Bakın rengarenk. Evet arkadaşlar, sotelendi görüyorsunuz. Bakın biberlerimiz sotelendi. Şimdi patlıcanlarımı tuzlu suyundan arkadaşlar arındırdım. Şöyle patlıcanlarımı ekliyorum ilk önce. Patlıcanlarımızı da güzelce karıştırayım ben şunu. Bakın çok güzel olacak iç harcımız. İç harcımız hemen soğuyacak arkadaşlar. Çünkü hava soğuk zaten. Şöyle güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, şu şekilde domateslerimi de ekliyorum. 3 tane de domates doğradım buraya. Bakın domateslerimi de ekledim. Güzelce bunları kavuruyoruz. Su eklemiyoruz asla. Güzelce kavuracağız arkadaşlar bunları. Şöyle arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Ben başka baharat eklemeyeceğim. Sizler ekleyebilirsiniz isterseniz. Şöyle tuz ekledim. Şimdi şöyle güzelce karıştırayım ben bunları. Güzelce sotelensin, pişsin. Piştikten sonra arkadaşlar bu soğumaya alacağım. Sizlerle beraber hamurunu yapma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gözlememin hamuru için şöyle 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı ılık su.
2 yemek kaşığı kadar, 2,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Ben ılık su ekledim. Şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar tuz. Şimdi de aldığı kadar un ekliyoruz. Güzelce bir hamur yapıyoruz. Ne katı ne yumuşak. Güzelce bir hamur yapabiliriz. Şu şekilde karıştırıyorum ben ilk önce. Evet arkadaşlar, bakın hamurum gerçekten çok güzel oldu. Bakın elle yapışmayan şöyle ne sert ne yumuşak arkadaşlar, şu şekilde olması lazım. Bakın şöyle, bakın elime hepsini topladım. Elimdeki hepsi geçti arkadaşlar. Bütün hamurları topladım. Şöyle burada yoğuruyorum biraz. Sonra böleceğim bunu. Bilmiyorum kaç tane çıkacağını şimdi. Bölünce göreceğiz arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde olması lazım hamurunuzun. Arkadaşlar 11 tane çıktı. Bakın şu şekilde 11 tane bezemiz çıktı. Şimdi bunu göz kararı zaten beze yaptım ben. Şimdi şunu şu şekilde bakın elimle güzelce yuvarlıyorum. Şu şekilde bakın şu tarafa un serptiğim tezgahıma koyuyorum hepsini. Koyacağım şu şekilde. Arkadaşlar bakın 11 tane bezem çıktı. Bunu bu şekilde 10 dakika dinlendiriyorum. 10 dakika dinlendikten sonra açıp hemen iç harcını koyup hemen pişireceğiz gözlemelerimizi, patlıcan gözlemelerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yaptığım bezeden bir tane aldım. Şu şekilde unumuzu serpiyoruz. Altına üstüne gelecek şekilde. Elimle şöyle biraz açıyorum. Şöyle arkadaşlar hamurumuzu güzelce açalım. Şöyle arkadaşlar güzelce hamurumuzu açacağım ben şimdi. Sizlere de göstereyim.
Bakın arkadaşlar, şu şekilde açmamız yeterli olacaktır. Şu şekilde iki tane iki tane açayım ben. İki tane açtıktan sonra iç harcını koyup, çünkü tavam iki tane alıyor. Bakın şu şekilde inceliği olması lazım. Şu şekilde iki tane iki tane açacağım. Sonra iç harcını ekleyeceğim. Bir tanesini açtım. Şöyle bakın, bir tanesini de açıyorum. Şu şekilde bakın açalım. Dinlendirirseniz böyle güzel açılır işte. Evet arkadaşlar, şimdi gözlememizin iç harcını ekleyebiliriz. İç harcımız da ılık yani. Çok da soğumadı ama yapacak hiçbir şey yok. Güzelce ekleyelim. Şu şekilde yayalım gözlemelerimizi. Yani iç harcını yayalım arkadaşlar. Şimdi yaydıktan sonra şöyle kapatalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde kapatalım. Şöyle iç harcımızı koyuyoruz arkadaşlar. Güzelce hamurumuzu açıp açıp koyalım. Şöyle kapatalım. Sıkıca kapatalım ki açılmasın. Şu şekilde bakın kapattım. Şimdi öbürünü kapatacağım. Sonra pişmeye geçelim sizlerle beraber.
Evet arkadaşlar, ocağın büyük gözünü aldım. Bakın büyük tavayı şu şekilde pişmeye alıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar sıvı yağ sürüyorum bakın. Sıvı yağ süreceğim. Tereyağı çok ağır oluyor. Şu şekilde sıvı yağ süre süre pişireceğiz gözlemelerimizi. Görüyorsunuz zaten. Normal normal pişirelim arkadaşlar. Yani normal ateşte pişirelim. Fazla hızlı da değil, yavaş da değil. Normal ateşte gözlemelerimizi pişirelim. Evet arkadaşlar, gözlemelerimi çevirdim. O tarafını arkadaşlar yağlamıştım. Bu tarafını yağlamamıştım İlk koyduğumda. Yağlı tarafı kızara dursun. Ben de bu tarafını yağlayayım. Bakın ne güzel oldu. Oluyor yani. Kızarması için bekleyeceğiz biraz. Bakın arkadaşlar ne güzel pişiyor. Harika gözlemeler pişiyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın çok güzel kızardı gözlemelerim. Harika oldu. Bakın şu şekilde. Şimdi yumuşacık gözlemelerimizi alalım tepsiye. Bakın. Gerçekten harika oldu bakın. Bakın arkadaşlar harika oldu gözlemeler. Gerçekten süper. Evet arkadaşlar şu şekilde yine koyuyoruz. Bakın ikincisini. Gerçekten mis gibi bir koku oldu. Şu şekilde bunun da pişmesini sağlayalım. Şu şekilde üzerine sıvı yağ ekleyelim. Sonra çevireceğiz. Öbür tarafına da yaparız. Önce bu tarafını yapalım. Şu şekilde bakın arkadaşlar pişmeye devam ediyor. Bakın arkadaşlar çok güzel kızarıyor gözlemelerim. Harika oldu. Gerçekten bu da harika oldu. Şu şekilde alıyoruz artık. Yeterlidir. Bakın. İncecik olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu şekilde koyalım tepsiye. Bunu da alalım. Bu da pişti bakın. Şimdi tekrar açacağım ben. Sonra pişince hepsini sizlere göstereceğim. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Bakın arkadaşlar 4 tanesi bile harika oldu gerçekten. Şimdi başkalarını ben açayım yapayım. Hepsini sizlere bittiğinde göstereyim. Ne kadar güzel gözlemelerim olduğunu sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bütün gözlemelerim pişti. Patlıcanlı gözleme ve 3 tane de peynirli gözleme yaptım. Bakın şu şekilde 3 tane peynirli, kalanı da patlıcanlı gözleme oldu. Bakın şu şekilde. Hatta bir tanesini bölebilirim sizin için. Şu şekilde bu patlıcanlı gözlemem. Bakın harika oldu gerçekten. Bakın çok güzel oldu. Arkadaşlar, yapacak olanlara gerçekten kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Gerçekten hamuru, her şeyi çok yumuşacık olmuş. Yani o yüzden dökülüyor bakın. Peynirli gözlemem de şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Peynirli gözlemelerim ve patlıcanlı gözlemelerim. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.